Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kripto milyonerlerinin, hatta milyarderlerinin ne satın aldığını ortaya çıkaracağım ve ifşa edeceğim. Bunun için de balina avına, avına çıkıyoruz. Tabii ki bu gerçekten balina, balinalardan bahsetmiyoruz. Kriptodaki balinalardan bahsediyoruz. Balinaların kripto projelerini satın alırken geride bıraktıkları izleri takip edeceğiz. Bir sonraki boğa sezonunda bin x yapabilecek potansiyele sahip coinleri bulabilmek amacıyla bu işleri yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz blockchain'de yap-, yaptığınız bütün işlemler, para transferleri, alışverişler kayıt altındadır. Bu bilgilere ulaşıyoruz ilk önce. Bu bilgilere nasıl ulaştığımızı şimdi anlatmaya çalışacağım sizlere. Bunun için öncelikle CoinMarketCap gibi bir siteye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu, buralarda aramalar kısmına herhangi bir token adı yazabilirsiniz. Ben bugün size Arbitrum'dan örnek göstermek istiyorum. Aramalardan token'umuzu seçiyoruz arkadaşlar. Sol taraftaki menüden cüzdan adresini buluyoruz. Direkt üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Block Explorer açıldı. Cüzdan adresiyle beraber. Block Explorer sayfasında arkadaşlar Holders kısmına bakıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Açtığımız sayfada yeni, yeni cüzdan adreslerini göreceksiniz. Bu cüzdan adreslerinin bir kısmı kurumsal adreslerdir. Binance gibi, KuCoin gibi, Gate nokta i o gibi, Coinbase gibi kripto borsalarının kullandığı cüzdan adresleridir. Bir kısmı da aktif değildir. Burada bizim için önemli olan aktif, gerçek kişilere ait ve içinde en az birkaç yüz milyon dolar olan cüzdanlardır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu gördüğünüz cüzdanda mesela bir, bir milyar üç yüz milyon dolara yakın bir para görünüyor. Buna tıkladığımızda arkadaşlar böyle bir menüyle karşılaşıyoruz. Bu, burada gösterilen şey sadece transfer hareketleridir. Gördüğünüz gibi aşağıda para hareketleri var arkadaşlar. bir milyar yedi yüz elli üç milyar dolarlık bir giriş olmuş. altı yüz on iki milyon dolarlık bir çıkış olmuş. Bunu da daha detaylı görebilmek için bu adresimizi kopyalıyorum ve Zapperfi'ye gidiyorum. Zapperfi'ye geldiğimizde arkadaşlar aramalar kısmına bu adresimizi kopyalıyoruz. Şu şekilde yapıyorum.
Kopyalıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cüzdanımız açıldı. Detayları ortaya çıktı. İçinde hangi tokenlar var bunları tek tek görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu Zapperfi sitesinin Türkçe dil desteği de var. Türkçe'ye çevirip de kullanabilirsiniz. Sağda açılan pencerede görüyorsunuz tokenlar tek tek sıralamış. Bir de buna, buna dikkatinizi çekerim. Yukarıda üç yüz altmış bir bin iki yüz yetmiş dokuz dolar yazıyor. Bir önceki sayfamıza baktığımızda bir milyar üç yüz doksan milyon dolar yazıyor. Yani e, burada tam net olarak tokenların isimlerini ve ederlerini görebilirsiniz. Burada bakacağımız şey arkadaşlar, biz, bizim işimize yarayabilecek potansiyeli olan küçük küçük kripto coinler. Burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar, mesela burada Ethereum var. Ethereum çok büyük bir proje. Bunun bin x yapma ihtimali ben zannetmiyorum, çok düşük. Onun için küçük projeler arıyoruz ve küçük projelere de üç yüz, üç yüz altmış bin dolarlık bir yatırımda en az yüzde beşlik, yüzde onluk bir yatırım yapılmasını görmek istiyoruz. Burada gene açılan pencerede bu arkadaşın cüzdanına baktığımızda Matic'i görüyoruz. Biliyorsunuz Matic gene çok büyük bir proje, çok güzel devam eden bir proje ama ben bin x yapacağına ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Bize daha küçük projeler lazım. Bunun için araştırmamıza devam ediyoruz. Bunun için tekrar CoinMarketCap'a geliyorum ve size başka bir proje göstermek istiyorum. Buraya K N C yazıyorum arkadaşlar. Kyber, Kyber Network. Bunu arama yaptığımızda aşağıdan cüzdan adresine tıklıyoruz. Arkadaşlar burada holders kısmına geliyoruz. Aşağılardan mesela şu cüzdanı açalım. beş yüz otuz dört bin dokuz yüz on altı dolarlık bir varlık görünüyor. Bunu açıyoruz. Tekrar adresini kopyalayıp Zapper'a yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, cüzdanımız açıldı arkadaşlar. Hepsini görüntülediyoruz. Gördüğünüz gibi burada karşımıza on bir bin sekiz yüz yirmi yedi dolarlık bir rakam çıkıyor. Ama bunun bin iki yüz yetmiş iki doları K N C'ye ait, yani Kyber, Kyber Network'e ait. Burada Mana'yı görüyorsunuz ama yatırım çok düşük. Bu arada size söylemek istiyorum. Bu Kyber Network ve Mana benim ta- takibimdeki olan tokenlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç de kolay değil. Bu, bu işler samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Bunun için bu işlerin kombinasyonu olan başka bir siteye gidiyorum. Burası da balinaların hareketlerini gözlemleyen bir site. Buradan holding kısmına tıklıyorsunuz. Buradaki projeleri inceleyebilirsiniz. WhaleStats sitesi arkadaşlar ilk yüz balinayı ücretsiz olarak gösteriyor. beş yüzü tıkladığınızda Baby Whale almanızı tavsiye ediyor. Şöyle diyeyim, e, Whale butonuna tıkladığınızda ilk yüz balinanın hareketlerini görebilirsiniz ve ellerinde hangi kriptolar var onlara bakalım. Gördüğünüz gibi bu cüzdanda Link, Uni, A A V, Mana, Pax gibi coinler, coinler bulunuyor. Bu arada Sand'i görüyorum. Sand'i çoğu arkadaşımız tanıyor, tanıyacaktır. Bu da takibimde olan başka bir token'dur. Şimdi de başka bir cüzdan aç-, açalım arkadaşlar. Mesela burada beş yüz bin dolarlık bir yatırım görüyorum. Bunu açtığımda içinde Shiba, Shiba Inu, C R O, H O T ve Seller ve Sand'i görüyoruz tekrar. Çalışmalarımızı bu şekilde daha devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ben size şu şekilde örnek vereyim. Me-, mesela Kyber Network dedim. Kyber Network'ün market cap'ına baktığımızda yüz milyon dolara yakın bir kripto projesi olduğunu görüyoruz. Kyber Network benim arama kriterlerime u-, uyuyor gibi arkadaşlar. Hemen izleme listesine alıyorum. Takip listeme alıyorum. Ama bu şu anlama gelmez. Bu bin x yapacak anlamına gelmez. Onun için şansım, şansımı yükseltmek için sürekli takipte kalıyorum ve başka coinleri araştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar çalışmalarımızı anlattığım şekilde de devam ettiriyoruz. Umarım size faydalı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.